Milletvekilim, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli il başkanım, kıymetli başsavcımız, değerli rektörümüz, genel sekreterimiz, Adapazarı Belediye Başkanımız, ilçe başkanımız, kıymetli SUGU rektörümüz ve değerli bürokratlarımız, değerli misafirlerimiz, S T K temsilcilerimiz, kıymetli basın mensupları, ben de her biriniz değerli İl Emniyet Müdürüm, ben de her birinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii Covid on dokuz sürecinde her şey yenilendi. E, hepimiz maskeli bir sürece geçtik. E, bugünün anlam ve önemine gelmeden biraz Covid on dokuz sürecinden de bahsetmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın muazzam liderliğinde Türkiye bir kez daha tüm dünyaya örnek olacak bir başarı sergiledi. Az önce Sayın Cumhurbaşkanımız da bahsetti. Amerika, Avrupa, Afrika yüzden fazla ülkeye elimizi uzattık. Amerika'da eyaletler birbirine maske vermezken, Avrupa Birliği üyeleri birbirine sırt dönerken biz bize ihtiyacı olan herkesin yanındaydık. Elimizi uzattık ve ülkenin, ülkemizin ne kadar büyük bir ülke olduğunu tüm dünyaya bir kez daha göstermiş olduk. Sürecin başından itibaren Covid on dokuz dünya üzerinde görüldüğünden itibaren Sayın Bakanımız gerçekten bu anlamda çok başarılı bir süreç yönetti. Ülkede görülmezden evvel de çıktı ve tüm vatandaşlarımıza süreçle alakalı ayrıntılı bilgiler verdi. Ülkemizde görüldükten sonra da aşama aşama tüm önlemleri hayata geçirdik. Bugün geldiğimiz noktada elhamdülillah artık yeni normal sürece girdik. Şimdi bu süreçte iş biraz, biraz daha bize düşüyor. Geçtiğimiz dönemde değerli yöneticilerimiz, değerli bakanlarımız, kıymetli yerel yöneticilerimiz çok başarılı bir çalışma performansı geçirdi. Biz hiçbir zaman Avrupa'daki o çok gelişmiş, her zaman e, her platformda kendilerinden çok farklı bahseden ülkeler kadar çok vahim durumlar sergilemedik. Elhamdülillah hastanelerimiz fazlasıyla yetti. Doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız bu dönemde gerçekten tarihi bir başarıya imza attı. Ben bu anlamda da Sakarya'daki değerli valimiz başta olmak üzere kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımıza, tüm ekibine, değerli ilçe belediye başkanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sakarya'mıza hizmet eden kıymetli sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Geldiğimiz noktada şehrimizde hala Covid bitmedi, hepinizin bildiği üzere. O sebeple az önce Sayın Cumhurbaşkanımız da altını çizdi. Ben de altını çizmek istiyorum. Yeni normalde maske bizim için olmazsa olmaz. Sosyal mesafe çok önemli. Bireysel hijyen çok önemli. Hiç kimse benim başıma den-, gelmez demesin.
Bu süreçte Sakarya'da da bazı vatandaşlarımızı kaybettik. Onlara da buradan rahmet diliyorum, ailelerine sabır diliyorum. Hem kendi sağlığımızı korumak hem de sevdiklerimizin ve çevremizdeki herkesin sağlığını korumak adına bu dönemi bireysel olarak çok daha dikkat ederek geçirmemiz gerekiyor. Evet, bugün tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Bu hafta meclis çok yoğundu. Dün akşam geç vakitte bitti. Biz de Sakarya milletvekillerimiz olarak değerli Recep Uncuoğlu milletvekilimiz, Kenan Sofuoğlu milletvekilimizle çok hızlıca şehrimize geldik. Bu güzel ana şahitlik edebilmek için. Az önce Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız söyledi. Bizler de izledik diğer illerdeki millet bahçelerini. Gerçekten Sakarya'daki millet bahçesi göğsümüzü kabarttı. Hem alanının genişliği, hem içinin güzelliği, sosyal donatı alanları, yeşiliyle muazzam bir millet bahçesi. Ayrıca tabii Büyükşehir Belediye Başkanımız ziraat mühendisi olmasını bir kez daha hissettirmiş alanda. Çok güzel, az önce gezdik. Botanik bahçe bölümü var, sebze bölümü var. Bir anlamda hem sosyal ihtiyaçlarımızı karşılarken diğer taraftan da farklı bir, özellikle çocuklarımız için binalarda büyüyen, sebzeyi tanımayan ya da diğer botanik ürünlerini tanımayan çocuklarımız için de muazzam bir öğretim alanı olacak. Tabii bu alan bizim için çok kıymetli, Sakaryalı hemşehrilerimiz için çok kıymetli. Hem maddi değeri çok yüksek, bugün itibariyle yüz milyonun üzerinde bir arsa bedeli olan çok kıymetli bir alan, hem de manevi değeri bizler için çok yüksek. Hepinizin bildiği üzere bizim bu alanda çok güzel anılarımız var. Hemen arkada hepinizin tarihi Çark Mesire'de birçok anısı var. Düğünler oldu, nişanlar oldu, çok güzel sohbetler oldu. Belki birçoğunuzun çocukluğu, gençliği orada geçti. Hemen sol tarafımızda hepinizin bildiği üzere stadyumumuz vardı. Ağladığımız günler oldu yer yer maçları kaybettiğimizde ama kazandığımızda da muazzam coşkular, muazzam sevinçler yaşadık. Dolayısıyla bu alanlar bizim çok güzel anılarımızı barındıran yerler. Bundan sonra da inanıyorum ki çok daha güzel anılar ekleyeceğiz. Çoluğumuz, çocuğumuz, eşlerimiz, arkadaşlarımız, ailelerimiz, sevdiklerimizle bu güzel millet bahçesinde çok keyifli dakikalar geçireceğiz. Ben bu anlamda emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce ve değerli ekibi olmak üzere kıymetli valimize ve bu projenin başlangıcında yine emeği olan Ergün Atalay abimize, o dönem Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapan başkanımıza, ekibine, bakanlarımıza, herkese yürek dolusu teşekkürler ediyorum. Tabii Covid on dokuz sürecinde yaklaşık iki iki buçuk ay bizler evlerimizdeydik ama ekipler çalıştı ve bu muazzam güzel bahçeyi ortaya koydular. Allah her birinden razı olsun. Şehrimize, hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun.